Evet. Dün, dün akşam saat yirmi birden itibaren Ali Sami Yen Stadı'nda Oftaş maçı sonrası başlayan coşku tüm Türkiye'ye, hatta sınır dışına kadar tüm Avrupa'ya yayılmış durumda. Türkiye, Avrupa sarı kırmızı renklere bürünmüş durumda. Her hafta olduğu gibi öncelikle daimi yorumcularımızı tanıtmak istiyoruz. Sevgili Osman Tamuracı hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgili Ersan Çelik hoş geldiniz. Sevgili Cem Arslan hoş geldiniz. Sevgili Adnan Aybaba programa bir iki dakika kala stüdyoya, Fox T V binasına gelmişti. Şu anda herhalde makyajda. Sevgili müdürüm Tosun Yavuz'a ve sevgili Bilgehan Demir'e de sormak istiyorum.
O terk etmiştir stüdyoyu.
Şu anda şu anda burada geldi, hazırlıklarını yapıyor. Birazdan sevgili Adnan Aybaba da her hafta olduğu gibi her zamanki yerinde bizlerle birlikte olacak.
Amuda kalkmak Galatasaray'a ait değil. Galatasaray'ın yerinde olmak için amuda kalkan ikinci, üçüncü, dördüncü sırada takımlar var. Onlar, <laughs> Onlar kalksın amuda.
Ben sevgili spor müdürüm Tosun Yavuz'a bir kez daha sormak istiyorum. Sevgili Adnan Aybaba hazırsa yavaşça alalım. Hazır mı? Sevgili Bilgehan, Adnan Aybaba nerede şu anda?
Aa bak oğlum ne güzel.
Geliyorum, geliyorum. Geliyorum. Ben yapacağım.
Sevgili Adnan Aybaba'yı bekliyoruz ama hala gelmedi.
Vallahi buyurun gelin.
Makyaja, makyaja
Ben yapayım diyorum
Ya
girdiği söyleniyor ama.
yorumu.
Adnan, Adnan Aybaba'nın rolünü üstlenmek biraz zordur ama güveniyorsanız kendinize.
Bir dakika, bir dakika. Sevgili Adnan Aybaba binaya geç geldi. Makyajda değerli konuklarımıza soralım. Adnan Aybaba'yı her hafta izliyorsunuz herhalde yorumlarını. Sevgili Nihat Doğan.
İzliyorum. İzliyorum Adnan Aybaba'yla. E...
Ya kıyak çocuktur ya, belli olmaz rengi. Siyah beyaz olduğu için böyle eski
Hayır hayır. Kendisiyle
Bir siyah oluyor, bir beyaz oluyor.
televizyon gibidir.
<laughs>
yanlış hatırlamıyorsam bir halı sahada e, karşılaştık.
Karşı karşıya oynadınız mı?
Evet, karşı karşıya da oynadık.
Niye sizce bu kadar gecikmiş olabilir?
Benden korkmuştu. Sahada da galip gelmiştim çünkü.
Peki, hazır mı sevgili Adnan Aybaba? Geliyor mu arkadaşlar?
Allah Allah.
Aa.
Sevgili Adnan Aybaba hala makyajda. Ne makyajı yapıyor onu da anlayabilmiş değilim.
Adnan Aybaba
Evet, merhaba. Beni arıyorsunuz herhalde.
Galatasaray'a özel, şampiyonluğa özel.
ölüsü.
Lütfen oturur musunuz?
Ay neden oturayım ki?
Rica ederim.
Abi bu Adnan abinin sesine benziyor.
Arkadaşlar rica edelim.
Evet, değil mi? Çok doğru söz. Ben şimdi buradan Beşiktaş'ı protesto etmiş olayım.
Taraftarımız otursun.
Öncelikle Galatasaray'ı kutluyorum, tebrik ediyorum.
Eyvah.
Bu yoklukta başarı elde ettiler.
Adnan Aybaba mı?
Biz de bu bollukta bir şey yapamadık. Onun için dün çocuğumu da
Adnan Aybaba siz misiniz orada iskelet
Dedim ya,
gerçekten,
kılığında?
ölüsü, ölüsü yorum
gerçekten
Ya bu ne?
yapar Adnan Aybaba.
Aa.
ah, şöyle Ya. Ben tebrik ediyorum. Öncelikle bir yakışıklı okuyayım.
Ya.
Tebrik ederim. Sağ ol kardeşim. Sağ ol. Sağ ol.
Teşekkür ediyorum.
Halı sahatlere gittik.
Teşekkür ediyorum. Yanlış
otuz iki
Hoş geldiniz.
doğru değil mi? Yanlış
haftada otuz dört yaş
Evet.
hatırlamıyorum.
aldım ben sevgili Cem Arslan. Her hafta ayrı bir sürprizle bizlerle birlikte.
Burada merhaba. Merhaba.
Sevgili Adnan Aybaba.
Dedim ya sana Adnan Aybaba'nın
Merhaba. Arka sıradakiler merhaba.
Sevgili Adnan Aybaba.
Pardon. Burada.
Sevgili Adnan Aybaba, siz makyajda değil miydiniz?
Hayır.
Makyaj güzel oldu.
Şoktayım şu anda.
Ay ben şimdi bu yoklukta tebrik ettim hakikaten.
Yarım saattir karşımda mı oturuyorsunuz?
Pardon.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir de burada sigara içmek de tehlikeli. Onun da buradan mesajını verelim. Lütfen sigara da içmeyelim değil mi arkadaşlar?
Yok abi.
Özellikle gençler. Bu da önemli. Peki ben izninizle yerime geçeyim.
Ya
Buyurun.
Buyur Osman abi.
Allahu Ekber.
sigarayı migarayı bahane etme. Sen Galatasaray'ın Galatasaray'ın şampiyonluğundan sonra hücceten yüreğine indi, öbür taraftan geliyorsun sen belli.
Sevgili Adnan Aybaba. Buyurun, hoş geldiniz. Şimdi bir dakika.
Yok vallahi bravo.
Baba, bir
Sevgili Tamburacı bir saniye.
Yok bravo bravo. Ben hayır.
dakika, ba, baba hakkı nasıl? Ha, selam var mı Şükrü Güresin'den falan? O taraftan geliyorsun sen.
Arkadaşlar şu maskeyi alabilir miyiz lütfen?
Kötü kötü kötü.
Buraya getirelim. Sevgili Adnan Aybaba'nın önüne koyalım giydiği maskeyi.
Adnan maskeli halin daha iyiydi. Ben sana
Gelin gelin. Şöyle alalım, önüne koyalım.
Sen de demin güzel çalıyordun ama. Ver gerçek.
Sevgili Adnan Aybaba, niye böyle bir şey yapmaya ihtiyaç duydunuz? Her hafta bana bir sürpriz yapıyorsunuz.
Hocam şimdi biz on üç yıl oldu.
Yorumcularımıza bir sürpriz yapıyorsunuz.
Hayır.
Pek bir farkı var mı? As aslında aynı mı?
İşte diyorum ya maskeli hali daha iyi.
Yok, bitmiyor. <laughs>
Hayır biz şimdi on üç yılda bir şampiyonluk gördüğümüz için. Vallahi dün gece ben de çocuğumu Galatasaray'lara eğlenmeye gönderdim. Kusura bakma, bekleyemem çünkü artık yani.
Beşiktaş için mi diyorsunuz?
Bravo. İşte bu alkış canım.
Vaktimiz kalmadı yani. Beşiktaş için diyorum yani. Gönderdim,
Helal olsun.
Bunu takmaktaki amacınız o mu?
eğlen. Tabii ya Beşiktaş'ı yönetenler, idare edenler, bu hale getirenler işte biz ne hale geldik görüyorsunuz.
Nesli ıslah.
Ruhumuz kalmadı, ruhumuz.
Adnan abi sen sen de herkese muhalifsin bu abi.
Ruhu kalanlar da burada. He?
Herkese muhalifsin sen de, anlamadım.
Doğru söylüyorsun. Kendime de var.
Çarşı, çarşıdan mı da?
Vallahi her şey her şeye karşı.
Kendine bile karşı.
Şimdi Beşiktaş on üç yılda bir kez olduğu için bu maskeyle stüdyoya geldiniz.
Evet.
Bir kez daha isterseniz kameralara gösterelim.
Bunun, umarım bunun dişleri de protezdir ha.
Osman abi yardımcı oluyor zaten.
Kendi değil.
Bu nedir? Aparatı mı sevgili Adnan Aybaba? Onu bir açıklarsanız.
Tabii ağzına çok çok konuşup çok az konuşup.
Ne oluyor? Bir alabilir miyim maskeyi?
Al canım. Çok beğendin herhalde, sen oynamak istiyorsun.
Ya merak ettim. on üç yılda bir kere şampiyonluk görmüş taraftar nasıl oluyor değil mi?
Ha. Sen gerçi kalk yok bir şey yapmaz belki.
Eyvah, ısırmasın.
Sen rahat.
Ne oluyor bu? Ağzını mı açıp kapatıyor?
Evet çok konuşuyorsun.
<laughs>
Anlamında.
Bana mı mesaj bu?
<laughs> Hayır bu çok konuş.
Bak o doğru.
Hani Cem Arslan?
Cem Aslan demin bir şeyler çalıyor. Verebilir misiniz Cem'e? Demin bir şeyler yapıyordu.
Sevgili Cem Arslan, ne diyorsunuz? Adnan Aybaba böyle bir maskeyle gelmiş. Beşiktaş'a bir tepki gösteriyor on üç yılda bir kere olduğu için.
Bir darbuka verebilir misiniz Cem'e kardeşim? Bir dakika. Cem gerçek mesleğini gösterir misin?
Vallahi e, Adnan Aybaba bu maskeyle gelmiş de
Ver ver.
Ben size şöyle vereyim ama dikkat edin,
Beşiktaş
Bir dakika bir dakika.
ağzını açıyor, ısırmasın.
Al bakalım. Beşiktaş yönetimi bunu anlayacak mı acaba?
Cem kardeşim bak sen de sen de böyle.
Çok merak ediyorum. Ben kabiliyetli bir insanım.
Evet çok güzel çalıyor. Çal bakalım.
Çalarız.
Hakikaten.
Yeri gel Osman abi oynadığı zaman ben çalarım. Osman abi oynar.
Allah bu gece yardımcımız olsun vallahi. Ne olacağı belli değil.
Efendi var burada. Sen, sen çal oynasın abi.
Oradan darbukacı geliyor, buradan iskelet geliyor.
Fenerli Fenerli çalacaksa, Galatasaraylı oynayacaksa çalayım ben de.
Oo, bu sene biz çaldık, siz oynayacaksınız.
Oo. Ya.
Şöyle vereyim.
<laughs>
Abi bir çal, oynayacaksa çalalım.
Sevgili Adnan Aybaba vereyim.
O, onlar
Bunun da ağzını
Ver kardeşim.
kurulmuş gibi.
kapatalım.
Böyle dursun artık.
Nasıl, buradan mı kapanıyor?
Evet şuradan kapat yeter.
Heh.
Çalarız abi, merak etme.
Peki. Sevgili Cem Arslan, Adnan Aybaba'ya bir mesajınız var mı?
Efendim.
Beşiktaş taraftarına bir mesaj, camiaya bir mesaj göndermiş.
Hayır o da Fener'e verir mesajı.
Onların mesaj alacak hali kalmamış yalnız.
Kalmadı evet biz bittik doğru.
<laughs>
Ya mesaj Adnan Aybaba'ya mesaj mı Beşiktaş'a mesaj?
Hayır, böyle bir espri yapmış, böyle bir sürpriz hazırlamış bizlere.
Soruyu anlayamadım. Vallahi Adnan Aybaba da işte hani uzun süren şampiyonluktan sonra kendi mesajını kendi yöntemleriyle vermiş de Yıldırım Demirören onu anlayacak mı? Bilmiyorum.
Bence anlar ya artık, değil mi?
Anlar mı?
Gayet net bir mesaj yani.
Kendine yakın da hissedebilir onu ya, bilmiyorum.
Yok Allah.
Ha?
O kadar da değil.